Arkadaşlar merhaba. Bugün öğrencimiz İlteriş Kaan'la birlikteyiz. İlteriş Kaan bu yıl Rusya'da eğitim alacak. İlteriş Kaan'la hem onun eğitim planını hem hayallerini hem de Rusya'da eğitim merak eden arkadaşlarımız için eğitimine giden süreçte neler yaşadığını paylaşacağız. Bu röportajda kendisiyle bu konuları konuşacağız. Kaan, öncelikle seni tanıyalım. Kendinden biraz bahsedebilir misin?
Tabii ki ben Ocak sonu Şubat başı gibi bir dönemde Trakya Üniversitesi Makine Mühendisliğinden mezun oldum. Lisansımı orada bitirdim.
Hı hı.
Yüksek lisansımı da yine görece kendim için faydalı olabilecek bir ülkede devam ettirmek için böyle bir sürecin içerisine girdim. Ya aslında şundan dolayı Rusya'yı seçtim. Enerji benim hep içinde bulunmak istediğim bir alandı. Rusya'da bu sektörde önde gelen, hatta belki de birinci sırada olan bir ülke.
Hı hı.
Eğitim standartlarında ne kadar iyi olduğu aşikar. O yüzden seçimimi Rusya'dan yana yaptım.
Güzel. Peki üniversiteyi bitirdikten sonra bir kariyer planın var mı?
Ya tabii ki var. Eğitim sürecinde de yapmak istediklerim biraz değişebilir ama her halükarda önceliğim sektörün önde giden şirketlerinden birinde mesleğimi icra etmek olacaktır.
Hı hı. Çok güzel. Tabii Rusya da bunun için doğru bir seçenek.
Tabii ki.
Peki Kaan, bir şey soracağım. Rusya hakkında ön yargıların var mı?
Ya aslında çok kayda değer bir ön yargım olduğu söylenemez. Sadece hemen herkesin aklına gelebilecek iklim beni biraz endişelendiriyordu ama bunun da çok büyütülecek bir mesele olmadığını fark ettim.
Evet. Rusya'yı öğrendik. Peki bizi nasıl buldun? Bizimle görüşmeye nasıl karar verdin?
Ya aslında sizi internet araştırmaları neticesinde buldum yani. Ya tabii ki bu süreçte bilmediğim birçok konu vardı. Öğrenmek istediğim çok şey vardı.
Hı hı.
Merak ettiklerimi de en açık bir şekilde sizden öğrenebildim. Bana en net cevapları siz verdiniz. Aslında bu sürece ilk başladığımızda birçok danışmanlık şirketiyle görüştüm.
Hı hı.
Bazılarıyla yüz yüze, bazılarıyla telefonda. Ama hazırlık okumayıp da direkt bölüme başlamak istediğim için biraz daha spesifik bilgilere ihtiyacım vardı.
Hı hı.
Bunların cevaplarını da en net sizden alabildim.
Çok güzel. Zaten ben hatırlıyorum, Tekirdağ'da yaşıyorsun galiba.
Evet, doğrudur.
Telefonla görüşmüştük daha önce.
Evet,
Daha sonra da ofiste bir görüşmemiz oldu.
doğrudur.
Arkadaşlar şunu da belirtelim. Kaan hazırlık okumayacak. Kaan İngilizce, nükleer enerji mühendisliğinde İngilizce yüksek lisans yapacak. Dolayısıyla Kaan sınavlara girdi ve bölüme girmeye hak kazandı. Peki bu süreci seninle nasıl yürüttük? Sınavlar nasıldı? Bu konuda sana nasıl destekler? Yani sürecin nasıl gitti? Bir Rusya'da eğitimi merak eden arkadaşlar için bir bilgilendirme mahiyetinde olur zaten.
Tabii ki. Evet, aslında süreç benim tahmin ettiğim kadar stres dolu bir süreç değil. Yani biraz gereksiz stres yapmışım.
<laughs> Çok normal.
Önce bir internetten mülakat, ardından da bir akademik yeterlilik sınavı yapıldı.
Burada sadece benim şaşırdığım nokta, bana ilginç gelen akademik yeterlilik sınavı bitirdiğim bölüme dair değil, okumak istediğim bölüme dair. Orada biraz şok yaşamıştım ama onun dışında gayet akıcı ve kolay bir süreçti diyebilirim.
Evet, yani arkadaşımızın bölümü, yani lisans ya yüksek lisans okuyacağı için o bölüme, yani çalışmak istediği konuya yönelik sınavlara girdi bu arada. Sürecin nasıl ilerledi? Şu anda ne durumdasın? Onu bize ben anlatmayayım, biraz sen anlat.
Tabii ki.
Ne durumdasın şu anda sürecin?
Ya aslında şu anda sürecin sonuna geldik diyebiliriz. Okuldan davetiyem geldi, kabulüm geldi. Yakın zamanda vizem de çıktı. Artık geriye kalan tek şey gidiş sürecimin planlanması ve benim Rusya'ya gitmem.
Evet, artık tek işi kaldı, o da bavul hazırlamak.
<laughs> Evet.
Peki Kaan, bir şey soracağım. Olumlu olumsuz her şeyi söyleyebilirsin. Bize 10 üzerinden bir puan vermek istesen kaç verirsin?
Yani şu anda aslında süreci tamamlamadığımız için, çünkü henüz daha Rusya'ya gitmedim.
Evet. Çok doğru bu arada.
Ama şu an için en azından yaşadığım bir problem yok diyebilirim. Herhangi bir sorunla karşılaşmadım.
Çok teşekkürler. Evet, aslında arkadaşlar Kaan burada çok güzel bir noktaya değindi.
Rica ederim.
Başvuru süreçleri, kabuller çok çetrefilli işlerdir. Onun için biz varız zaten ama asıl sürecin ikinci parçası Rusya'ya gittikten sonra başlayacak. Ama zaten Kaan da başka arkadaşlarıyla görüştüğü için bu sürece başlarken ve şirketimizi seçerken olumlu feedbackleri duymuştur zaten. O yüzden bizimle birlikte. Öğrencilerimizin başından sonuna kadar her sürecinde yanındayız. Kaan'a da pasaportunu teslim edelim artık ki bavul hazırlasın o da. Az kaldı.
Pasaport demişken merhabalar arkadaşlar. İlteriş Kaan, vizen hazır.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Bu arada şimdi gitmiyorsun.
Hı?
Vizeyi aldım diye uçak bilet ayarlama sakın ki.
<laughs> Yok yok.
Ağustos'un 15'inden sonra başlıyor vize.
Evet gördüm.
Uçak biletini biz alıyoruz zaten.
Evet, fark ettim.
Danışmanlık paketimize dahil. Arkadaşlar, danışmanlık hizmetlerini de biliyorsunuz. Bizim paketlerimize evraklarınızı bize teslim ettiğiniz andan itibaren oraya iniş süreciniz ve eğitiminizi tamamlayana kadarki birçok hizmeti biz size paket dahilinde sunuyoruz zaten. Detaylar için, Rusya'da eğitim almak için, merak ettiğiniz şeyler için bizimle iletişime geçebilirsiniz. İlteriş Kaan, çok teşekkür ederim vakit ayırdığın için.
Rica ederim.
Senin röportajın önemliydi çünkü İlteriş başarısını gitmeden gösterdi.
Ben teşekkür ederim.
Sınavlarına girdi, başarılı oldu ve umarım eğitimini başarıyla tamamlayarak çok güzel işler yapacak. Görüşmek üzere.
İyi günler.